Bir gün boyunca sabahına kalkayım. İnekleri sağayım, hayvanların altını süpüreyim, temizleyeyim, sığırı götürüyük, danaları götür bağlayayım, yani otlara götürüyük. Ondan sonra gelip sütün makine vereyim, peynir olursa peynir yapayım, peynir olmazsa evin işini göreyim. Evin işlerine biteyim. Önce ceyran şey yoktu, su yoktu, elektrik yoktu. O zaman daha güçlü şeydik. O zaman demek biraz daha gençlik. Şimdi yapamıyoruz. Ellerim uyuşuyor, astımı var benim, bel fıtığım var, benim dizlerime vuruyor. Ayranı kollarımızla yayardık yani. Böyle tuluklar vardı, tenekeler vardı. Onunla yayardık. Ondan sonra ceyran yoktu, lamba yakardık. Mum şey yapar, çıralar vardı önce. Şu gaz çıraları vardı, onunla geçinirdik yani, onunla barınırdık. Ama şimdi her tarafı elektrik süpürgemiz var. Bu hep ceyrana çalışıyor, bulamaç makinesi. Süt makinemiz var. Her şeyde makine var ama bizden artık biz bitmişik. 15 yaşında anne oldum.